Merhaba arkadaşlar, bim 12 Temmuz 2022 aktüel ürünlerinde neler var? Gelin birlikte inceleyelim. Nature Love Donut yastık, donat şeklinde yastıklar 29,50 tanesi. Golden Rose markasından maskara Miss Beauty serisi 29,50. Golden Rose BİM mağazalarına sürekli geliyor. 12 Temmuz bim aktüel ürünleri kataloğunda Makeover 100 paleti 2 allık bir de aydınlatıcı olmak üzere 3 farklı ürün var içerisinde. 22,50. Bu da yine böyle donat şeklinde kurabiye gibi tatlı bir ürün. Angie vücut peelingi 250 mililitrelik 3 farklı çeşidiyle 27,50 tane fiyatı. Bu arada resmi katalogdan gerçek ürünleri izliyorsunuz. Oradan buradan kanalımızda beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Esta makyaj organizeri. Bu biraz daha böyle küçük fırçaları koymak için herhalde 17,50. Esta ruj organizeri 16'lı. Bunlar da yine pratik ürünler arasında ayrı ayrı koyuyorsunuz. Kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. 19,50. Nature Love yassı kontür fırçası. Bu da makyajda böyle artık nasıl nerelerde kullanılıyor bilemiyorum ama bu da 29,50'ymiş söyleyelim. Nature Love eğimli ayak törpüsü 12,50. Nature Love yüz temizleme ve maske fırçası var. İkili şekilde biri temizleme biri maske fırçası olmak üzere 22,50. Casilli dantelli takım iç çamaşırı 69 lira. Casilli baskılı üst small medium large 26,50, tam böyle mevsimi gibi, hani ister evde ister dışarıda nasıl kullanmak isterseniz. Casilli düğmeli üst var 29,50, pembe üzerine böyle beyaz kalplerde. Casilli yan büzgülü crop 26,50. Casilli ip askılı üst var. Bunun da yine bedenleri mevcut olacak 19,50 12 Temmuz bim kataloğunda. Casilli cepli baskılı üst farklı bedenleriyle kol sıfır kol herhalde 24,50. Casilli yan büzgülü desenli şort var. Bunun da bedenleri var 24,50. Golden Rose oje 3 farklı türde 12,50. Gloss markasından küpeler var. Bunun da yine böyle kurabiye desenli şekilli 14,50. Gloss marka bileklikler de aynı küpeyle aynı desen 14,50. Bir de kolye var. Yani küpesi, bilekliği, kolyesi hep böyle takım aynı şekilde 14,50 kurabiye temalı.
Gliss sıvı saç bakım kremi 200 ml. Farklı saç özelliklerine göre bu arada 34,50 tanesi. Casilli paçası biyeli alt var 39,50, yine pembe renkli. Casilli desenli şortun small medium large bedeni, bu düz şort, böyle kenarı lastikli falan değil, 19,50. Casilli paçası fırfırlı desenli şort var. Dikkat ettiyseniz Casilli ürünlerinde pembe, kalp ve beyaz tonlar ağırlıklı, 22,50. Golden Rose Lip Gloss daha sonra arkadaşlar 22,50, 3 farklı renkte. Angie el kremi 75 ml 9,75. Angie vücut spreyi. Bunda da böyle kurabiye, pasta temaları var. Enteresan, hani BİM her hafta bir temayla getiriyor ya. 17,50. Hobby duş jeli 500 mililitrelik. Bunun da arkadaşlar fiyatı 14,50. Belux şampuan 700 mililitre 19,50. Bu arada beğenmeyi unutanlar varsa hatırlatma yapmış olayım. Teşekkürler arkadaşlar. Nivea yüz temizleme jeli 150 mililitre normal ciltler içinmiş bu. Canlandırıcı özelliği var 29,50. Nivea tonik 200 mililitre. Bu da yine normal ciltlere uygun 29,50. Dermokil ağız bakım seyahat seti, katlanabilir diş fırçası, bir de diş macunu set halinde 12,50. Epi tüy dökücü krem 100 ml 13,50. Epi tıraş bıçağı 5 bıçaklı 29,75 iken Emotion deodorant seti var ikili şekilde 150 ml 39 lirada bunun set fiyatı. Fazla vaktinizi almayayım değerli dostlar. Son ürün buydu. Çok teşekkürler izlediğiniz ve beğen butonuna bastığınız için. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle.